Türk çocuğu çok zekisin. Bu belli. Zekanı unut. Daima çok çalış. Türk çocuklarından beklediğimiz sağlam vücut, işlek zeka ve temiz yürektir. Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Çocuk sevgisi, insan sevgisi için bir ihtiyaçtır.
Deniz üstü köpürür. Hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Kayada binsem götürür. Hey canım hey. Benim de bu cihana gelişim. Hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Bir güzelden ötürü. Hey canım hey. Deniz üstü yelkenden. Hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Ecel geldi erkenden. Hey canım hey. Denizin ortasında. Hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Mum yanar sofrasında.
Hey canım hey, benim de bu cihandan gidişim. Hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından. Hey canım hey.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Bu memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle daha büyük ve daha parlak olacaktır. Fakat geleceği yapacak olan bu çocukları yetiştirecek analar, babalar, kardeşler hepsi şimdiden az çok aydınlatılmalıdır ki yetiştirecekleri çocukları bu millet ve memlekete hizmet edebilecek, yararlı ve faydalı olabilecek şekilde yetiştirsinler. Büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımlarıyla meydana gelir. Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabucak yıkılır. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizden çok şey bekliyoruz. Hedefe yalnız çocukları yetiştirmekle ulaşamayız. Çocuklar geleceğindir. Çocuklar geleceği yapacak bireylerdir. Hiç olmazsa yetiştirmek lüzumuna inansınlar. Okullardan başka gazeteler, küçük dergiler yayınlanıp köylere kadar dağıtılmalıdır. Bilenler bilmeyenleri toplayıp okutmayı, onlara okumayı anlatmayı vazife olarak bilmelidirler. Çocuklar, geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Mustafa Kemal Atatürk.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Söylediğimiz şarkının her sesinde ve söylediğimiz şarkıların her nefesinde buluşmak dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil iskelesinde, belki de gökyüzündeki bulutumsun. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Gelecek için hazırlanan vatan evlatlarına hiçbir güçlük karşısında yılmayarak tam bir sabır ve metanet ile çalışmalarını öğütlerim. Öğrenim gören çocuklarımızın ana ve babalarına da yavrularımızın öğreniminin tamamlanması için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamalarını tavsiye ederim. Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni onlara bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak. Bir gün ulusu sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan çok memnun ve mesudum. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Asla şüphe yok ki Cumhuriyet'in gelecek evlatları bizden daha çok rahata kavuşmuş ve bahtiyar olacaklardır.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.